Mehdi Bourabia, yine Milosevic, Atiker Konyaspor atakta. Milosevic aradan pasını aktardı Jahovic'e. Jahovic, kaleci Lukac. Gole izin vermiyor Lukac. Seleznov topu sakladı Seleznov. Ondan Larsson'a. Daniel Larsson. Larsson baktı içeriye. Yerden çıkardı Sissoko'ya. Abdul Sissoko. Sissoko'dan Ömer Bayram. Ömer kavisi bir orta ceza sahasına kafa ve gol! Yevhen Seleznov! Dakika on beş. Larsson, süratli Larsson. Topu taşıdı Daniel Larsson. Larsson'un pası. Muğdat, Muğdat verdi pasını Muğdat. Seleznov çaprazdan, Seleznov ve gol! Yine Seleznov! Kendisinin ve takımının ikinci golü. Ömer Ali topu kaybetti çıkarken Ömer Ali. Muğdat, Muğdat verdi pasını Seleznov'a. Seleznov, Yevhen Seleznov dışarıya. Hat-trick şansını kaçırdı. Ömer Ali Şahiner taç atışını kullandı. Eray, Seleznov, Muğdat ceza sahasında. Muğdat top aldı. Aşırtma bir vuruş direkt. Direğe takıldı Muğdat. Ömer Bayram. Şık pas Larsson'dan Ömer'e. Ömer ceza sahasına gönderdi. Serginho, Serginho ve gol! Serginho! üç sıfır. Dakika seksen sekiz. Oyuna girdi, golünü attı Serginho. Fofana. Fofana Lopez mücadelesi. Fofana Miguel Lopez'den sıyrıldı. Fofana yerden çıkardı. Adis Jahovic. Jahovic! Kaleci Lukac. İki hamlede kontrolü sağlıyor. Ali Palabıyık maçı bitiriyor. Üst üste üçüncü galibiyetini alıyor Teleset Mobilya Akhisarspor.